Selamun aleyküm arkadaşlar. Abi ilk önce ufak bir kendini tanıtır mısın, ismini falan?
Ben Kenan. Çağlayan'da lakabı olarak Dalaksız Kenan dediler mi tanıyorlar yani kuşçu olarak.
Şimdi bugün Kenan abinin kümesindeyiz. Ee, kuşlarını sizlere tanıtacağız arkadaşlar. Uçan kuşun var mı abi?
Yavrular var.
Yavrular var.
Ve öbürleri hep damızlık.
Tamam. Manzara çok güzel gerçekten. Şahane ötesi bir manzara var.
Şuradan.
Değil mi? Bu arada Kenan abiyle de yolda karşılaştık. Öyle bir dedik bir video çekelim. Abimiz de bizi kırmadı. Hemen geldik öyle.
Sıkıntı yok abi. Güzel kuşlarım var da vaktim yok, uçuramıyorum.
Değil mi? Aynı sıkıntı bizde de var abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Hep yavru aldım.
Şöyle ufak bir içeriye alayım istiyorsanız.
Bunlar hep yavrudur. Çoğu yüzde sekseni yavrudur. on tane falan damızlık erkek.
Sen çıkaracağın kuşları, uçuracağın kuşları istiyorsan çıkar abi.
Dur. Yavruları çıkarayım.
Evet.
Bu arada kümes olsun, yer olsun çok güzel.
Çok güzel gerçekten manzara, hele akılları alır.
Tam, tam kuş uçurmalık yer yani.
Tavuklar mavuklar falan. Tabii ya, sen ne diyorsun? Şu ağaçlar falan da olmasa önde çok efsane bir yer olurdu.
Sanki bu bana geliyor sanki.
Yok lan <laughs> horoz mu? Allah Allah.
Horozun geldiğinden de anlamıyorum. Kanadını yere vuruyor, geliyor.
Kenan abi şimdi.
Kapat şöyle kovala bu tarafı böyle çıkmasın.
He. Tamam abi. Geçin bakalım içeri hadi.
Gelme acaba.
Oo yavruya bak yavru.
Yavrular be.
Ee,
Onu ben büyüttüm. Onun için elden kaçmıyor.
gel Kenan abi gel.
Bunlar yavru.
Bismillah.
Daha civcivler.
Bugün de çok sert bir rüzgar var. Hava da güzel ve serin. Maşallah.
Bak o kuşun şekerinin babası bak.
Manzaraya karşı öyle bir efsane çıkıyorlar ki he.
Baba. Şekerinin babası.
Şekerinin mi abi?
Abi bu şekerinin.
Uçuruyor mu? Bakalım böyle yakından abi. Ey maşallah. Benim hayalimdeki kuş şekeridir abi. Ben şekeri benim için vazgeçilmezdir gerçekten.
Ben severim şekeri.
Çok yani
Benim bir hırçın bir şekerim vardı.
maşallah gerçekten.
Kuyrukları muyrukları.
Çok şahane duruyor. Allah nazardan saklasın. Tüyü kadar ömrü olsun.
Ya.
Bunu da fare gözünü kör etti.
Ne o abi?
Çok şahane bir arka tepe. Mavi altmış altmış beş metre diyorlar ya.
He.
Bunun yavruları da altmış altmış beş metre gidecek. Tek gözü kördür. Fare he, deldi.
Fare aldı he gözü.
Yemek istemiş de yiyememiş.
Vay be. Şurayı tutsana Emir bir. Gözünü bir gösterir misin? Fare gözünü yemiş arkadaşlar.
Burayı böyle ısırmıştı.
Vay.
Kuş iyileşti.
Ya bu.
Ha, bir çift yavrusunu aldım. Bakalım daha et.
Hmm.
Bakalım.
Bakıyor mu yavruya falan, bakıyor mu? Değil mi?
Bakıyor bakıyor. Bakıyor.
Maşallah.
Bak yavrularını da göstereyim. Biri ne atmış biliyor musun? Biri kızıl atmış. Daha etler.
Beyaz olmasın. He.
Bunları ikisini de ön tepe vermiş.
<laughs> Ey maşallah. Bir, bir şey vermiş. Sen söyle. Bir, bir kula.
Biri kula, he, biri de ön tepe kızıl.
Çok güzel maşallah.
O gördüğün mavinin yavruları. Arka tepe değil de ön tepe verdi.
Gözü kör olanı değil mi?
He he, gözü kör olan.
Vay be. Ey maşallah sana ya.
Bir çift de böyle kardeşi var. Ne?
Kendi bakıyor bunlara değil mi?
Bunlara bak, şunlar kendi baktıkları şurada. Burada. Onları aldım sürdüm beyazın altına.
Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah.
Bunlar da onun yavrusu.
Çok güzel ya.
Arka tepenin dört tane yavrusu var.
<laughs> Bunlar ne olacak? Büyük ihtimalle sabuni mi, mavi mi? Mavi.
Kızıl kızıl. İkiz.
Kızıl değil mi bunlardan?
Ha, kızıl veriyor.
Kızıl da biliyorsun yani piyasada çok nadir bulunan bir kuş.
Ha.
Değil mi?
Bende var. Bak orada var.
He.
Bunlar hep Mardin.
Bunlar eski boz mavi diyorlar bunlara, biliyorsun değil mi?
Ha, boz diyorlar. Parlak diyorlar. kırk senelik kuşlarım bunlar benim.
Maşallah, maşallah, maşallah.
kırk senelik.
Çok yakışıklı duruyor. Neyse. Bak bak bak. Dişi.
Bunun babası kuyruğunu sürtüp sürtüp gidiyordu. dokuz saat uçuyor.
Uçuruyor musun sen bunu yoksa?
Ha?
Uçuruyor mu?
Uçurmuyorum ben o kuşu kaybetmemek için.
He.
Bak oğlu da şu, bak bak şu gören, gördüğün kuş oğlu, o ön tepenin oğlu.
He. Bu
Babası maviydi, maviyi verdim hastalandı diye çocuklara verdim. Bu yavrular hep böyle şahane yavrular.
maşallah maşallah. Beyazlardan var mı cicik micik?
Beyazlardan yok ama olacak. Bak şu beyazdan gelme yavru, şu elimden büyük.
Şey mi bu mu?
Ha, beyazdan gelme.
Ala. Ala diyorlar.
Ma mavi sinekli.
Mavi sinekli ala işte.
Ha.
Karışık tarzı bir şey. Hmm. Maşallah maşallah.
Bak bu yavrular hep o kızılların yavrusu.
Hmm.
Şu uçan.
Bak sinekli.
Şu sinekli de çok güzel maşallah.
Çoğu ön tepe ama.
Hmm.
Ön tepe kızı. Bak bu yavrular hep yavrudur yani, körpedir. Bak bu Ankara meşhur Arap Tuncay'ın kuşu.
İyi maşallah.
Bu Ankara yazıyor, şeyi de yazıyor markasında. Arap Tuncay'ın. Meşhur Arap Tuncay'ın kuşu. Bak yavrulardan da o kirli verdi. Bu o ön tepenin yavrusu. Bir tane de miski vermişti. Dur bakayım nerede o.
Biraz önce bir tane sabuni ayna kuyruk gördüm ha. Aha burada işte. Emir.
Ha. Yavru.
Hmm. Hoppala.
Bak bu da Sivas dumanlı.
Bak şu yavru da çok güzel. Maşallah. Şu yavru da çok güzel ha bak.
Ha? O yavru Ankara kuşu sabunu.
O yavru da çok. Hmm.
Bak şu yavru dişinin yavrusu.
Şunun değil mi?
Aha.
Aynı anne zaten.
Bir kardeşi daha var. Kuyrukları şey.
Çok güzel bir sabuni.
Aa bak. Bak şurada mat.
He, düz vermiş onu. O da güzel.
Yavrularımın hepsi güzel. Bak şu arka tepe çakmaklı.
Maşallah maşallah. İyi güzel verim alabiliyorsun ya yavrulardan. Biz de çok sıkıntı çekiyoruz abi ya bu aralar.
Abi bakacaksın hayvana. Bakmazsan olmuyor.
Değil mi?
Ölüyorlar.
Vallahi belki inanmayacaksın. Biz o kadar bakıyoruz yavru hani hayvanlara. yirmi dört saat ben onlarla ilgileniyorum ama yok abi. Yavru oluyor, tokmak haline geliyor, sonra tık ölüyor.
Bakacaksın abi.
Herhangi bir taş, mineral falan veriyor musun? Gerçi senin buralar hep taşlı falan.
Taşıyor zaten de.
Gerçi zaten yerde varsa.
Ben onlara iyi bakıyorum. Ekmek mayalı olduğu için yavruyu daha çabuk büyütüyor. Ekmek, kuru ekmek. Ezin.
Kuru ekmek değil mi? Hmm. Kuşlar kuru ekmek yiyor.
Kuru ekmek. Mesela palet yem veriyorum.
Kırmızı palet mi?
Kırmızı mı bilmiyorum da alıyorum öyle veriyorum.
Ama yavrular gerçekten ön tepeler çok güzel duruyor.
Kuşlar hep hep yavru.
Hiç yani şey yok.
Hmm.
Ete yok. Hepsi yavru kuşlar. Gel. Bak şu Sivas kuşu.
Dumanlı mı? Maşallah, maşallah.
Yavrusu var. Altında et yavrusu var.
Belli zaten yavruya baktığı için biraz zaten şey olmuş. Kilo milo kaybı yaşamış.
Bak yavrusu da burada. Bak yavru burada.
<laughs> Hey maşallah, sepete bak. <laughs> Şahane maşallah ya. Allah nazardan saklasın. Tüyü kadar ömrü olsun abi.
Sepeti gördün mü çıkardığı sepeti ya? Helal olsun vallahi.
Ya bakıcı oldu mu her türlü her yerde büyütüyor.
He?
Bakıcı önemli.
Tabii ki ya, bakıcılık çok önemli.
Bakıcı kuş oldu mu zaten her türlü kuşun büyür.
Aynen öyle.
Hastalanmış baksana. Onu şimdi o dünden belli rahatsızdı zaten.
Hmm.
Ona şimdi özel
Sen herhangi bir ilaç falan veriyor musun abi?
veriyorum öyle.
Ne veriyorsun ilaç olarak, ne kullanıyorsun?
Sularına genellikle şey koyuyorum. Etil alkol koyuyorum sularına mikrop kapmasın diye.
He.
Ama kediye baksana sarhoş.
O fareden dolayı ısırmış salmonella, tabii salmonella diye bir hastalık var.
Fare mi ısırmış onu? Allah Allah.
Baksana ya.
Bu çoktan mı böyle bu kedi yoksa?
Tam bir senedir öyle.
Bir senedir he?
Ee, ona ben bakıyorum, mamasını veriyorum.
Maşallah.
Kuşlarıma dokunmaz.
Bir de ne kadar güzel bir şey ya.
Kuşlarıma dokunmaz.
O nasıl oluyor ya?
Bir tane de sarı var dokunmaz. Bir de o yavru var. Benim. Hayatta dokunmaz kuşlarıma.
Abimin yeri maşallah gerçekten çiftlik gibi, çok güzel. Hele ki manzarası gerçekten efsane.
Bak bu kuş şahane bir kuştur. Tek gözü kördür o kuş.
Hmm.
Eski kuşlardan.
Çok güzel bir kuş gerçekten.
Bak bu beyaz mesela.
Biraz Ermeni Ermeni zinciri karışık bir şey değil mi?
Ermeniye kaçmış yani. Ermeni zincirine benziyor.
Ermeni zincirleri kızıllarda var.
Hmm.
Tamam tamam.
Zaten çoğu, buradaki çoğu kuş Ermeniye benziyor. Kızıllardan.
Bak
Eski soy, hep eski soy.
bu kuşu sökülmemiştir. Daha beş altı aylık işte.
Hemen göster.
Şunu bir tam böyle göstersene Emirhan.
Daha sökülmemiştir. Et yavrusu var onun.
Ey maşallah.
Kanatlarını değişmemiştir ha, yanlış anlama.
Değil mi?
Daha değişmedi kanatları.
Son teleğini atmamış diyor he?
Hiç atmadı.
Allah Allah.
Hiçbir tane atmadı hayvan.
Peki bu soyu kaç seneden beri besliyorsun abi? Bu bunun yani
Kızıllar bak ben sana söyleyeyim. otuz beş kırk senedir beslediğimiz kuşlar. Biz çatıdan uçuruyorduk.
ey maşallah. Hı.
Bir tane bire sıfır kızılımızı paket ettikten sonra daha da şey yapmadık. Hayvanlar hep kanatlarına makas koyduk.
Değil mi?
on üç on dört taklayla gidiyordu. otuz otuz beş metre.
Ey maşallah.
Bir karışa gelip böyle taklayı vurduğu zaman giderdi.
kırk beş senelik bir soy he?
Tabii tabii.
Yani şu an burada en en yaşlı kuşun hangisi?
Kızı tabii
Var mı? Çok yaşlı.
öldüler. on dört on beş yaşında olan kızıllarım hep öldü.
Ey maşallah.
Bu, bunlar da dört beş yaşında.
Bunlar da dört beş yaşında kızıllar. Şu mavi arka tepe altı yaşında. Şu dumanlı sekiz yaşında. Bu gördüğün kuş annesi kırk beş taklayla buluta gidiyordu bu kuş.
Ey maşallah.
Bu kuşu ben yatırdım. Şu binayı iki kere gidiyor. Bu kadara geliyor, çöküyor. Bu kuşu yakaladılar yavruyken. Beş gün sakladılar. Beş gün sonra kuş kaçtı geldi. Ben kanatlarına makası koydum. Sanki bir çuval altın bulmuş gibi sevindim.
Değil mi?
İnan ki yani. Ondan sonra daha o kuş uçmadı.
Hı.
Altı senedir yatıyor. altı yedi yaşında.
O dumanlı he? Biraz önce göster.
altı yedi senedir ben yatırıyorum. Altından yavrular buluta kadar yirmi yirmi beş taklayla gidiyor.
Ey maşallah. Var mı onun kendi yavrusu? Şu abi o tek var değil mi?
O tek olan onun yavrusu.
He, biraz önce sepetin içinde gösterdiği onun yavrusu.
Aha.
Onun dişisi hangisi abi? Şu mu?
Dişi yok.
Yoksa?
Aa, şu dişi şu.
Şu değil mi? Şu dumanlı. Hmm. Yer çok güzel. Gerçekten şahane bir yer. Kuşlarına da diyecek bir şey yok. Baya bir emek var. Şunun bak şu kuş, şu kuş. Şu kuş var ya, şu kuş benim idolümdeki kuş.
otuz beş kırk senelik. Bak uğurlu şu. Şunu mudur?
O kuş benim idolümdeki kuş. Ben hastayım o kuş.
Bu kuşu uçurmadı. Hasta değil, gözlerinde vur çıktı.
Biliyorum biliyorum ama ben hastayım o kuşlara, anladın abi? Harbiden hastayım.
Bunun annesi bire sıfırdır ha.
Erkek değil mi o?
Erkek.
Hmm.
Annesini yediler. Bak şu kardeşi bu. Ondan sonra bu aynı kan. Sade baba değişik, anne aynı. Bu dumanlı o kızılların kanında. Anne dumanlı, baba kızıl.
Aynı kan he?
Tabii. Arada beyaz verirler bu dumanlılar.
Bu beyazlar bunlardan gelme mi yoksa?
Yok. Değil.
Bunlar ayrı değil mi?
Ayrı. Kuş için hiçbir zaman yalan söylemem.
Kesinlikle.
Beyazlar ayrı.
Çok güzel bir şey söyledi abi. Kuş için hiç yalan konuşmaya gerek yok. Neyse onu anlatacaksın, onu söyleyeceksin.
Yok.
Aslan parçam. İyi misin?
O şimdi yemek için bekliyor eşyol eşek.
<laughs>
Ona daha şimdi geldim, ona da bir vereyim bir şeyler yesin. Sende kaç tane var?
Valla ben karışık abi bende. Mardin var, filo var, posta var. Bende karışık. Yaklaşık seksen doksan tane yakın kuş var bende de.
Ben e, tek bir ırk besliyorum, Mardin besliyorum.
Sen Mardin, ben bundan yaklaşık iki sene önce ben de tek bir ırk besliyordum. Sadece Mardin. Ama yerim uçurmaya müsait olmadığından dolayı maalesef ki
Benim de müsait değil ya. Buraya bastıramıyorum. Ben o dumanlıları hiç hayatta bastıramam.
abi sen benim çok kötü. Benim nasıl diyeyim sana dört bina arasındayım ben.
Buraya kendi kuşlarım inmiyor. Niye biliyor musun? Ağaçlardan ürküyor, kediden ürküyor.
Ya ayıkıyorum ben seni.
He.
Ama benim yeri görsen sen dersin yani çok haklısın dersin ha.
He. Ben şimdi şu arka tepeyi yavrularını bir sökeyim.
Bak benim en beğendiğim kuş mesela şu ön tepe, şu mavi. Onları sökeyim. Bir de şu sabuniler var ya, sabunilerin teki aynalı sabuniler e, tek düz olanı takla atıyor arada bir.
O ay ayna sabunlar güzel. Hmm.
Uçma, daha uçmayı bilmiyor. Yem yemeyi daha yeni başladılar.
Ey maşallah. Kendi kendine sökmüşler he.
Bir bakıyorum arada vuruyor yavru.
<laughs> O da güzel bir şey.
Aynalı vurmuyor da kardeşi vuruyor. Bak şu düz olan var ya.
O cicik abu.
Şu şu şu.
Allah Allah.
Kendi kendine bir bakıyorum takla atıyor.
Anlattığı yavru bu arkadaşlar.
Anne bu değil mi abi?
Daha cicik.
Anne o.
Daha cicik kendi kendine takla atıyormuş. Ankara kuşu bunlar değil mi?
Ankara bak.
Hmm.
Şu iki tanesi, üç tane annesinden iki yavru Ankara.
Anne, şu an anne yavrular hepsi yan yana.
Bir de miski Ankara bak şu demin gösterdim. Yavrusu var.
Acıkmış acıkmış ya.
Abi ne haber?
Arap Tuncay'ın meşhur kuşu.
Hmm.
Sesle kara lambalar mambalar diyor ya.
He.
Bak. Ben kuş için hayatta yalan söylemem.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. Helal olsun.
Bu tesadüfen geldi, indi.
Yakalama mı?
Beş senedir duruyor bende kuş. He, yakalama.
Yakalama he.
Beş senedir bende.
Yavru falan aldın sen ondan.
Aldım aldım. Daha yeni işte aldım.
Değil mi?
Öldüler. Çok aldım öldüler.
Ölür ölür. Zaten yavru ölmese sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Kuştan geçemeyiz. Pazara mazara gidiyor musun?
Ben götürmüyorum. Kuşumu hiçbir zaman pazara, derneğe götürmüyorum.
En güzelini yapıyorsun.
Burada fazla işime, hoşuma gitmeyenleri çocuklara veriyorum.
Helal olsun, ne güzel. Ne mutlu sana. Biz de aynı o taraftayız. Biz de öyle çok zor olmadığı sürece kolay kolay kuş satma taraftarı değiliz.
Bak bu sinekli yavrum mesela. Senelerin emeği bu. bu bundan ben çok ümitliyim. Daha yeni dışarıya atladı. Yem yemeyi bilmiyor.
Güzel bir sinekli maşallah. İnşallah tüyü kadar ömrü olur.
Bak bir kardeşi de aynalı kızıl. Nerede o? Dur bakayım.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bence buranın en iyi kuşlarından biri bu.
Bak.
Hangisi?
Bu.
Ben de onu diyorum abi. O kuş çok güzel.
O kuşun üstüne kuş yok.
O kuşun üstüne kuş yok zaten.
He. Bak iki tane aynı ırk var. Biri ön tepe, o dişi.
Ondan bende yaklaşık on sene önce vardı.
Ha, bak bunlar da yavrusu. Bak.
Maşallah maşallah.
Birinin de şurada çocuk yakaladı, inkar etti, vermedi.
Vay.
Şirvan var ya.
He.
Öz yavrusunu yakaladı o kuşun. İki sene önce de camın önünden aldı yavruyu. Buraya bastıramadım. Orada uyudu hayvan. Paket ettiler kuşu. Onlar çok taklalı. Böyle on beş yirmi tane atıyorlar. Hem de açık mesafesi yani otuz beş kırk metre gidiyor yani.
Çok şahane bir kuş ya. Allah nazardan saklasın. Ama yavru alıyorsun hala ondan değil mi?
Eşinden ayrıldı. Şimdi eş biraz dinlensin alacağım.
Hmm. Benden ya, bende yaklaşık yedi sene önce bir çift vardı bende. Aynısından.
Yani yavru da çektik ama kuşları biz tutturamadık orada ya.
Ya bu, bunlar müthiş oynuyor.
Kuşlar bastıramadık orada ya.
Bunlar felaket hırslı oluyor.
Ee, bastıramadık ne diyorum sana?
Evet.
Dişisini dişisi gitti, diş, er, ondan sonra erkeği gitti.
Aa bak dişi bak. Ön tepe dişi o kardeşler.
Hmm.
Bir tane de dişi var bak şu. Bunlar kardeştir.
Hmm. Miski he.
Babaları çakmaklıdır mesela bunun.
Hmm.
Anneleri mesela dişi kızıldır yani. O kızılların soyu.
Maşallah maşallah.
Yavrular da bak onların soyu. Bak şu gördüğün yavrular.
Belli zaten. O yavru da çok güzel maşallah. Hmm.
O yavru felaket ya.
Full ayna değil mi o?
Aha, full.
Hmm.
Onun anneleri özel bire sıfır oluyor. Babaları da bire sıfır oluyor. Sol tarafında olursa tek e, ip gibi çıkarlar. yirmi yirmi beş takla yapıştırırlar.
Ey maşallah.
Öyle kuşlar yani.
Yo o kuşlar ben o kuşlar benim yedi sekiz sene önceden beri idolümdü.
Bu, bu kadara geliyordu, bu kadara.
Ey maşallah.
Ya ben kuşu suluğa, çatının suluğuna gelirdi böyle. Tabanı vurdum mu giderdi yani. Ha dokuz saatte uçardı. üç saat kiremitin üstünde yoruldu mu basar giderdi, gezerdi, kaybolurdu.
Ey maşallah.
Ondan sonra baba öldükten sonra işte kızı vardı.
Ya nedense nedense iyi kuş elde durmuyor biliyor musun?
Kızını da yediler. Öyle.
Harbiden iyi kuş elde durmuyor.
Yediler yani.
Ya göze geliyor ya hasta oluyor ya atmaca.
Kızını da Gültepe'ye sattılar. Burada Ercan diye bir arkadaşımız var sağ olsun.
He, Ercan'ı da ben tanırım.
He.
Ercan'ı da tanırım.
O aldı Gültepe'ye sattı. Ondan sonra da yok martılar yemiştir bilmem ne. Kuşu öğrendim ama geç öğrendim.
Yalan ettiler.
on sene sonra öğrendim kuşu.
Ey maşallah.
Bizim amcaoğlu o yüzden daha kuşlara bilene bakmıyor. Soğudu yani. En sevdiği kuş oydu.
Abi insan sevdiğini kaybedince bir hayata küskünlük oluşuyor, anladın?
Ha. Yani zevkle seyrederdik.
İster istemez.
Dur şu kediyi şey yapmak da.
Kesinlikle doğrusu.
Gel bakayım kedi.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir video çektik. Yaklaşık yirmi dakikaya yakın bir video çektik. Abim kümesini bize açtı. Son diyeceğim bir şeyler var mı abi?
Bütün kuşçu arkadaşlarıma emeğine saygılı olsunlar. Kimsenin kuşunu yakalayıp gömmesinler. Uçursunlar. Kendi kuşlarını uçursunlar yani.
Bu iş zaten zevk meselesidir.
Başkasının değil. He.
Öyle çok da maddiyatın peşine düşüp bu işi yapmanın bir anlamı yok.
He. Ya ben para için hiçbir zaman kuş beslemedim. Bak elli altı yaşındayım. Ben hiçbir zamana kadar kuş satmadım yani.
Helal olsun.
Kuş satmadım yani.
Helal olsun. Yani bu iş keyif işidir arkadaşlar. Bu iş öyle maddiyata döküldüğü zaman kıymet bilinmez artık, o kadar söyleyeyim.
Bak. Şu maviler
<clears throat>
şahane mavilerdi bak. Kanatları hep makaslıydı bu kuşların. Ben bu kuşları hep yatırdım böyle. Senelerce yatırdım kuşları.
Ey maşallah.
Beyazdan gelme bir mavidir.
Bunlar da beyazdan gelme.
Tabii.
Şimdi belki e, videoda dersiniz uçacak kuş yok mu? Aslında uçacak kuş var arkadaşlar. Yok değil. Biraz önce zaten üç dört tane kaldırdık onları. Ama abim bir sıkıntı yaşamış ve bu sıkıntıdan sonra erkek kuşlarını komple makasa atmış. Zaten farkındayız.
Aslında sana bir şey söyleyeyim mi? Uçmaya gerek yok. Sadece izlemek yeterli bunları.
Tabii ki ya, tabii ki ya, tabii ki ya.
Bak oradaki sinekli mesela. En sevdiğim kuş mesela. Hiçbir zaman bu kuşu şey yapmam.
Ama gerçekten bu bu çok güzel izleniyor.
Babası dumanlıdır bu kuşun. Sinekli dumanlıydı bu kuşun.
Sime, sinekli dumanlı mı?
Tabii. Sinekli dumanlıydı.
Boza dönüşmüş resmen ya.
Ee, anne kızıldı.
Hmm.
Baba da sinekli dumanlıydı. Ondan sonra bu verdi şey mavi verdi. Ondan sonra daha hiç dumanlı vermedi.
Allah Allah. Ama sen onun dişisini değiştirmişsindir.
Değiştirdim.
Değil mi? Ondan dolayı abi. Yoksa kendi soyundan vazgeçmez.
Bak sinekli yavru onun yavrusu. İki tane sinekli var ya demin o kuşun yavrusu.
Hmm. Ey maşallah. Bak o Nudi de, o Nudi de güzel.
Birini, ha biri bu.
Bu Nudi de senin damarından mı?
He? Aha.
O da güzel.
Bunlar hep benim tanıyorum.
Hmm. Arkadaşlar yavaş yavaş videoyu bitiriyorum. Abime kümesini bize açtığı için sonsuz teşekkürler. Ee, artık kendinize iyi bakın deme vakti geldi. E, cansınız, ciğersiniz. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.